Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 9. Cumhurbaşkanı, tırnak içerisinde baba lakaplı merhum Süleyman Demirel'i bir klip hazırladık. O kliple birlikte analım istiyorum.
Tabii.
Sizin de o konuda duygu ve düşüncelerinizi alırım.
Tabii.
Önce o klibi bir oynatalım ve Süleyman Demirel'le ilgili ben de bir anımla başlayayım. Hazır mı arkadaşlar? Evet, 9. Cumhurbaşkanı 12 Eylül darbesiyle Süleyman Demirel, benim fotoğrafımı çok hızlı koydunuz gitti ya da ben öyle gördüm stüdyoda. Süleyman Demirel, Türkiye Cumhuriyeti'ne çok önemli yatırımlar kazandıran, hatta Barajlar Kralı lakabını alan, Türkiye'de yaptığı birçok barajla Türkiye'nin elektrik sorunu konusunda önemli yatırımlara imza atan rahmetli Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanı olmadan önce rahmetli Turgut Özal'dan görevi devralmasıyla Erdal İnönü ile birlikte Doğru Yol Partisi ile SHP'nin kurdukları bir koalisyon hükümetinde başbakan olarak görev yaptı. O başbakanlığı döneminde bugün Türkiye'de özel radyo ve televizyonların kurulması ile ilgili bir niyet vardı. O günün koşullarında, yani 93 yılında rahmetli Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal'la Cem Uzan Star 1 Magic Box adlı yurt dışından yayın yapan bir özel televizyon kurmuşlar. Çanak antenler sayesinde de bu yayınlar, Star 1 yayınları, televizyon yayınları Türkiye'de izlenmeye başlanmıştı. Sonra 17 Nisan 1993'te rahmetli Turgut Özal vefat etti. Süleyman Demirel başbakanken ilk yurt dışı gezisini Davos'a yaptı. Ben de Star 1 televizyonunun Ankara temsilcisi olarak Davos'ta kendisini izledim. Aynı otelde kalıyorduk. Rahmetli Süleyman Demirel izlesin, izleyebilsin diye otelin resepsiyonundan yardım istedim. Ve Star 1 televizyonu Eutelsat'tan yayın yaptığı için, oradaki bütün Avrupa kanalları da o uydudan yayın yaptığı için teknik olarak hazırlıkları yaptım. Bütün odalara Star 1 televizyonun yayınını verdirttim. Rahmetli Cumhurbaşkanı'nın, o tarihte başbakandı, koruma müdürü olan Koruma Müdürü Şükrü Bey'e de dedim ki odada 74. kanalı açın. Star 1 televizyonda beyefendi kendi görüntülerini izlesin, Davos temaslarını izlesin, benim anonsları izlesin dedim. O da şaşırdı nasıl izleyecek diye ama bir izlesin sonra anlatırım dedim. Ve saat 19'da Gülgün Feyman, dönemin efsane haber spikeri, yayını açtı, ana haberi başlattı ve pası bana attı. Ben de orada merhum Süleyman Demirel'in Davos toplantılarını anlatmaya başladım. İşte görüntüleri vermeye başladık filan canlı yayında. Ben bunları seyrederken kapı çalındı hızla. Üzerime eşofmanları giymiştim. Açtım kapıyı, Şükrü Bey gelmişti. Dedi ki Şükrü Bey, çabuk beyefendi seni çağırıyor. Tamam dedim, dur üstüme kıyafetimi giyineyim, hani takım elbisemi giyineyim başbakanın yanına. Yok yok dedi, acil dedi, hemen böyle gel dedi. Tamam dedik, anahtarı aldık, gittik kapısına. O son benim fotoğrafım ekranda kalırsa Haluk'cum, anıyı da tamamlamış olayım öyle. Dolayısıyla indim, kendisi koltuğa oturmuş, karşısında büyük ekran bir televizyon, o zaman tabii tüplü televizyon, renkli televizyon. Bana böyle yaptı. Kardeşim dedi, nasıl çekiyor burada dedi. O zaman çubuk antenler var evlerin çatılarında. Yayını alabilmek için biri çatıya çıkıyor. İşte o zaman Dikmen tarafında TRT'nin vericileri var filan. Oraya doğru çanak anteni yönlendiriyor ve televizyonda görüntü gelince tamam diye çatıya bağırılıyor. Şimdi bu durumda dedim ki efendim dedim, hemen bir otelin kağıdını aldım A4. Bir uydu harita şekli çizdim. Bir Avrupa, Türkiye, Balkanlar, Kafkaslar, böyle basit bir harita çizdim. Bu haritayı da hemen kendisine izah ettim. Efendim dedim, uyduya çıkıyor, görüntü uydudan yansıyor ve Avrupa dahil, Kuzey Afrika dahil, Orta Doğu dahil geniş bir kesim Star 1 yayınlarını izleyebiliyor. Uydu teknolojisi geldi. Böyle yaptı bana, dedi ki kardeşim defakto bir durum olmuş dedi. Madem öyle sen Türkiye'ye dönünce bana gel dedi. Cem'e de söyle, Ahmet'e de dedi, bu yurt dışındaki yayınların dedi yasal mevzuatlarını bize göndersinler, sana göndersinler, bize getir dedi. Biz dedi anayasa delinmiş, teknoloji anayasayı delmiş geçmiş. Biz dedi anayasayı, yasaları değiştirelim, özel televizyonların yolunu açalım dedi o gece.
Gerçekten Türkiye'ye döndükten sonra ilk gün, yani döndük ertesi günü rahmetli oldu. Yıldırım Aktuna basından sorumlu bakan da beni aradı. Sonra Sağlık Bakanı da yaptı. Nur içinde yatsınlar. Aradı, gittik, düğmeye bastık. 1994 yılında çıkan 3984 sayılı Radyo, Televizyon ve Üst Kurulu kurulmasına ilişkin yasanın birinci maddesinden son maddesine kadar büyük emeğim var. Dolayısıyla burada 9. Cumhurbaşkanı merhum Süleyman Demirel'i, 8. Cumhurbaşkanı merhum Turgut Özal'ı rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Onların sayelerinde bugün on binlerce kişi radyo ve televizyonlardan hayatını kazanıyor, ekmek paralarını kazanıyor ve özgür özel televizyon yayıncılığı da, tabii özgür olmayanlar da var, yandaş olanlar da var bugün. Onların sayesinde bugün Türkiye çok sesliliğe kavuştu. Demokrasinin vazgeçilmez unsurlarının başında medya gelir.
Tabii.
Türkiye'de böylece kendi uydusunu atan, hele hele yurt dışında Alcatel Fransız firmasıyla atıyorduk. Bugün o hale geldik ki TürkSat, övünerek söylüyorum, kendi uydusunu attı. En son 5. 5A galiba uydusu faaliyette. O günden bugüne geldik. Bir anımda da TürkSat uydularını anlatırım bir programda da, fazla vaktinizi almayalım.
Evet.
Evet. Yine yayına başlamadan önce değerli izleyiciler, bugün karne günü. Milyonlarca öğrencimiz karne alıyor. Karne zayıf olur, takdirname olur, teşekkür olur, hiç önemli değil. Çocuklarımızın o öğretim yılını bitiren pırıl pırıl çocuklarımızın, gelecek nesillerin teminatı çocuklarımızın hepsini karne notları ne olursa olsun kucaklıyor, kutluyorum. Ben de torunlarım Defne ve Lara'nın takdirname almışlar. Onları kutluyorum. Ayrıca kutlamam gereken yine camiamızdan diyeyim. Yeğenim sayılır. Yağmur Akıncı'nın da karnesini